Video yapmıştı, videosunu beğeneyim. Duy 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 duy. Bir de kanalına abone olayım. Abone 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 şimdi. Evet, bir de çana tıklayayım da hemen yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık.
Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Murat oyunda HD demiş ki abi ne olur Renault arabalarla sağlamlık testi yap. Tam 19 like almış. Sürekli sağlamlık testi yorumları geliyor. Vallahi her gün sağlamlık testi yapacağım, sonra sıkıldım demeyin. Ben size söyleyeyim. Sürekli sağlamlık istiyorsunuz. Renault Megane 2 var. Hatchback burada. Çok güzel bir araba. Merak ediyorum bunun performansını. Renault sembolü görüyorsunuz. Muhteşem duruyor. Fluence'ımız burada. Yine harika arabamız. 3 tane de burada Clio var. Hatchback bir Clio gördüğünüz gibi. Burada Renault 19 Avropa var. Ve son olarak efsane dağ keçisi Toros. Recep abi araban çok güzel ya. Lan oğlum tabi lan, en sağlamı ben alacağım. Başlayayım lan lütfen. Bak lastikleri falan çok güzel ha. Recep abi süpersin. Başlayalım arkadaşlar. Recep abi Toros ile başlayacak bugün sağlamlık yarışmasına. Siz de favori arabanızı yazarak hemen yorum bölümünde bulunabilirsiniz. Bakalım bugün en sağlam hangisi olacak? Toros izliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Bugün Renault ailesi sağlamlık yarışmasına katılıyor. Aman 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 aman. İn yere in. Sakın ağaca çarpma. Çok güzel. Abi sakin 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 sakin. Allah. Abi çok taklattı. Bagaj uçacak. Bagaj gitti. Bagaj uçtu. Bagaj aşağı doğru bizden önce parkuru bitirecek. <laughs> Allah'ım yarabbim. Recep abi dönder şu arabayı artık. Dön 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 abi. Abi dön artık. Tamam, bagaj gidiyor. Arka bagaj koptu şu ana kadar. Erken bir hasar alma başladığını söyleyebilirim sizlere. Şu an için tek bagaj gitti. Onun dışında yalnız araç çok kaza yapıyor. Kaput uçacak, ben size söyleyeyim. Tüp gözüküyor. İnşallah tüp patlamaz LPG. Çok güzel. Aman aman, kapı kopacak. Koptu derdim. Koptu koptu abi koptu. Kaput gitti. İki kapı, dört kapı gitti. Abi dört kapı gitti. Kaput gitti, bagaj kalmadı ki. <laughs> Ne yapacağız böyle, sanayiye gidelim. Vallahi arabada hiçbir şey kalmadı şu an için. Kırılacak hiçbir şey kalmadı. Bir LPG tankı patlarsa bittik zaten. Gümleriz yani. Şu an için araba pert oğlu pert oldu. Yani kapı, dört kapı, bagaj ve ondan sonra kaput gitti. Aha sıkıştı burada. Ya Recep abi Allah aşkına. <laughs> Kaldı burada. Recep abinin arabası pert oldu. Ben onu yukarı çıkaracağım arkadaşlar. Recep abi çünkü burada takıldı gördüğünüz gibi. Tamam Recep abi, tamam, arabam pert oldu. Kal burada. Biz şimdi devam edelim isterseniz arkadaşlar. Kimle gelelim? Recep abi bekle burada sen. Aha Baldi gelmiş bile. Hiç sesini de çıkarmıyor ha.
Ya niye çıkaracağım ya? Megane 2 zaten çok güçlü araba. En sağlamı.
Baldi büyük konuşma. Çok güzel arabalar var çünkü daha yarışacak. Toros'u gördünüz. Toros pert oldu maalesef. Megane 2 Hatchback'i izliyorsunuz. Baldi ile performansına bakacağız. Renault ailesi bugün sağlamlık yarışması yapıyor. Bakalım en sağlam Renault ailesi araba hangisi olacak?
Oo abi, sol tavan tarafı göçtü. Baldi'nin kel kafası gözükmeye başladı bu arada. Araç feci şekilde aman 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 gitti. Bir kapı görüyorum kopan, bir de tampon görüyorum. Aa, bagaj da gitmiş. Bagaj, bir kapı, bir bagaj, bir de tampon gitti gördüğünüz gibi. Araç feci şekilde hasar almaya başladı. Bir an önce toparlaması lazım. Tamam, güzel güzel. Şura çok tehlikeli. Aha, burası çok kötü ya. Abi burada arabalar gitti gitti. Bir kaput da gitti. Hatta diğer kapı. Tamam. Şu an araba çok kötü hale geldi arkadaşlar. Tabii ki Toros'a göre daha sağlam çıktı ama gene de arabanın hali ortada. Bir kabut, bagaj, bir kapı. İkinci kapı gelir mi? Şu kapıları kapat, kapacak. Koptu bile. Derken koptu. Abi şu an bir kapı haricinde arabada kopmadık yer kalmadı. Size öyle söyleyeyim. Yani arabanın tamponları dahi koptu. Arka tampon, ön tampon, bagaj, kabut, 3 kapı. Sadece bir kapısı sağlam kaldı arabamızın. Yani tabii ki Toros'a bakarak aslında Toros'tan daha kötü çıktı bu araba.